otuz yıl sonra öğrendim ki beş yıldızlı şefler sebzeleri böyle doğruyor. Birinci mısırı ortasından tut, sonra çevir ve bıçağın arkasının ivmesini kullan, mısır kolayca ayrılır ve suyu etrafa sıçramaz. İkinciyi domatese önce artı işareti şeklinde kesik at, sonra yanlardan dikine doğra, eşit boyutta domates parçaları elde edersin. Üçüncü yuvarlak patatesler kayar, bu yüzden altından ince bir dilim kesip bıçağa sabitle, sonra düz kısmı alta koy. Böylece kesim stabil olur ve patates bıçağa yapışmaz. Dördüncü hızlı sarımsak soyma yöntemi. Beşinci salatalığı bölümler halinde kesme. Altıncı kabak dilimleme. Yedinci üçgen şeklinde tofu kesimi. Sekizinci Çin lahanasını hızlıca doğrama. Dokuzuncu havucu elmas şeklinde kesme. Onuncu mantarları hızlı doğrama. On birinci enoki mantarlarını şeritler halinde kesme. On ikinci patlıcanı şeritler halinde doğrama. On üçüncü lotus kökünü çiçek şeklinde dilimleme. Bu videoyu daha öğrenmediysen kaydet, pratik yapmak istediğinde yavaşça izle.